Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Özel grubumuza gelmek için, Telegram grubumuza gelmek için katıl üyeliği almak zorundasınız diyelim ve hemen yayınımıza başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk kırılımız aslında buradaydı. Öncelikle şuranın bir hedefine ulaştım ulaşmadım mı şuraya bakarak bir aşağıda daha ne kadar marj var, ne kadar daha satabilirler. Bakın şurası teknik olarak arkadaşlar kaçmış? sekiz bin şurası arkadaşlar. sekiz bin altı yüz, yani ben sekiz bin yedi yüz hedefini verirken bu yapının hedefi olarak vermiştim. Burada biliyorsunuz bir e, ters fincan kulpa benzer bir görüntü vardı. Bu görüntüye istinaden biz bu rakamı vermiştik. Bugün sekiz bin dokuz yüzün altında bir kapanışla aslında burada çok az bir marj kaldı. Son rakama ne kadarlık bir düşüş? Yani yüzde iki, iki buçukluk bir marj kaldı arkadaşlar. yüzde iki, iki buçukluk bir marj. Yani sekiz bin yedi yüz bölgesi biraz daha altına sarkabilir, önemli değil. Bu bölgelerden teknik anlamda artık bir tepkinin gelmesini bekliyoruz, umuyoruz. Gelir gelmez bir şey diyemeyim. Çünkü, çünkü şurada bakın bizim son oluşturmuş olduğumuz çanak, şu çanak arkadaşlar. Bir de bunun yapısını ölçelim. Bakın ana yapının hedefi sekiz bin yedi yüz civarı. Ana yapının hedefi bakın burası şöyle, bizim son tepemiz burası. Bu hattı ölçtüğümüz zaman da maalesef bu hattı ölçtüğümüz zaman da bizim ana hattın da biraz daha altına sarkarak sekiz bin dört yüz elli bölgesini gösteriyor. sekiz bin dört yüz elli. Yani teknik anlamda sekiz bin yedi yüz bizim ana hedefimiz olmakla beraber daha da aşağı sarkma gelirse sekiz bin dört yüze kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ama şöyle bir şey var. Bu bölge özellikle takipçiler bilir, dokuz bin dört yüz bölgesi bizim açımızdan çok güçlü bir destek hattıydı. Burası yani şu ilk şu yükselişten sonra bu hatta bir dokuz bin dört yüze temas sağladıktan sonra burada çok uzun bir süre şu W oluşturup kırdık, onay aldık ve üstüne attık. Şu hat kıymetli dostlar, bakın şuradan itibaren yaklaşık altı aydır biz bu rakamın üstündeydik ve iki gün önce burayı kırdık, altına kapanış yaptık ve ivmeli satışlar devam ediyor. Bugün de yukarıda pin bırakıp bir nokta yirmi yedilik düşüşle devam ettik. Yani burası en güçlü hattı. Bu bölgeden sonraki en güçlü hattımız da şu ara arkadaşlar. Yani bizim tam olarak şu bandımız, onu söyleyeyim, bakın şurası.
Yani bu bölge güçlü destek hattıydı ama burayı kırdılar. Şimdi ise şu ara arkadaşlar, şu taralı alan bizim açımızdan en güçlü destek hattı. Destek hattına bugünden itibaren bu kapanışla yüzde arkadaşlar bir nokta altmış bir nokta yetmişlik bir düşüş yaparsak teknik anlamda şu hattın içine girmiş oluyoruz. Yani yarın e, hafta sonu riskini almak isteyebilirler. Çünkü yarın belki sabahtan satacaklar, öğleden sonra alacaklar. Böyle bir potansiyel var. Belki komple satacaklar. Çünkü ben işin aslı eğer bir tepki olsaydı Perşembe bu işin çok uygundu. Yani bugün tepki alır diye düşündüm ama bugün de sattılar arkadaşlar. Yani bugün teknik anlamda tepki alma potansiyelinin olduğu bir gündü ama maalesef bugün de sattılar. Çünkü yarın cuma ve cumadan dolayı pazartesi için belki riski almak istemeyecekler. Ee, şeydeki görüntümüz bu. Günlük grafikteki görüntümüz bu. Peki saatlikte durum nasıl? Saatlikte çizimleri kaldırayım. Size tek bir rakam artık vereyim. dokuz bin yüz altmış arkadaşlar. dokuz bin yüz altmış bandını şurayı güçlü bir şekilde geçmediğimiz sürece teknik anlamda yukarı döndük gidiyoruz diyemeyiz. Bu aslında şu anki son grafik dokuz bin yüz altmış. Tamam mı arkadaşlar? dokuz bin yüz altmış e, yukarı gidiyoruz, artık sıkıntısız gidiyoruz diyebilmemiz için son hat. dokuz bin yüz altmışın üstünde kapanışlar bizi ciddi anlamda rahatlatır. Ama bu rakamın altında yön tamamen aşağı ve sekiz bin yedi yüz burası da kırılır, kırılırsa sekiz bin dört yüze kadar maalesef aşağıda bir potansiyelimiz var. Umarım bugün bu düşüşün son günüdür. Çünkü kaçıncı gün onu da söyleyelim, sayalım. Bugün tahmin ediyorum yedinci gün herhalde, yanlış bilmiyorsam. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci kırmızı arkadaşlar. Şurada da aynı şekildeydi. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci kırmızı. Bakın sekizinci kırmızıda ne yaptı? Çok pinli bir şekilde aldı. Ondan sonra trend başladı. Yani yarın sekiz bin yedi yüz bölgesine, belki daha aşağıya sekiz bin dört yüze bile bir temas sağlayabilir. Böyle bir potansiyelimiz var. Şöyle bir pinle arkadaşlar sağlayıp sonra şu hareket gelebilir. Yarın e, inşallah bir an önce dönsün, pil mi, pil mi atıyor, ne atıyorsa atsın dönsün. Çünkü e, insanların dayanacak takati kalmadığını düşünüyorum. Biz e, sizler için söylüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim sistem gayet açık ve net. En son spotta dahi mal taşımamanız gereken rakamı ne demiştik? Şurası demiştik değil mi arkadaşlar?
dokuz bin sekiz yüz seksenin altında arkadaşlar spotta da olsa mal taşımayın dedik. Şurada. Bakın söylediğimiz rakam burası. Bizi sürekli takip edenler bilir. Çünkü burada bir e, yapı oluşturdu. Bir fincan kulp veya obo da denilebilir. Önemli değil. Sonuç itibariyle burası sat verdikten sonra arkadaşlar yüzde ondan fazla bir geri çekilme yaşandı. Şuradan itibaren hisselerin içinden geçtiler. yüzde on beş, yüzde yirmi, yirmi beş düşen hisseler var. Ve bahsetmiş olduğum hisseler BIST otuz, BIST elli hisseler arkadaşlar. Gerçekten e, seri çalışıyor Pala. E, hiç nefes aldırmadan maalesef satışa devam ediyor. İnşallah bir an önce döneriz diyorum. Hemen sormuş olduğunuz hisselere geçelim. Rıdvan Gültekin demiş ki üç Ekim iki bin yirmi ikide rally öncesi son düştüğü gün, umarım bugün de son olur demiş. Maalesef düşmeye devam. İnşallah yarın son olur diyelim. Rıdvan Bey'in duasına katılalım. Yarın Cuma, mübarek gün. Cuma'nın yüzüsü hürmetine artık e, tepki duasına çıkacağız arkadaşlar. O duruma geldik ki maalesef. Gerçekten zor bir durum. Özellikle spotta mal taşıyan veya V I O P'ta terste kalan arkadaşlar için zor bir durum. Allah yardımcılar olsun diyelim. Mehmet Topal, Gani Demir, Ali Ersoy, Hüseyin Başpınar teşekkür ederiz. Yusuf Alp demiş ki bu sert düşüş acil durumda daha fazla satabileceklerinin göstergesi, alıcıyı mutlaka ayarlamışlardır. K'ye al-, alıcı ya da yabancı bıyıklı demiş. Olabilir. Mantıklı arkadaşlar. Bülent Yazıcıoğlu teşekkür ederiz. Gülden, Gülden Hanım bugün biraz mal aldım demiş. Ee, yani aşağı doğru mal alınabilir arkadaşlar. sekiz bin yedi yüz ben mesela özel gruptaki arkadaşlara en son dokuz bin dört yüz sekiz bin yedi yüz bandı arası spotta mal alacaksanız bu aralıkta, e, sekiz bin şuradan itibaren bakın. Bu bölgeyi özellikle kırdıktan sonra şuradan yani sekiz bin dört yüze söylemiştik ki bu temastan sonra bir tepki geldi ya bakın. Şuraya temas sağladık, sonra sekiz bin dört yüz dokuz bin dört yüze kadar tepki geldi. Tam olarak şu bölgede arkadaşlar. Dedim ki yani dokuz bin dört yüz sekiz bin yedi yüz arası maliyetlenecek şekilde her yüz yüz elli puanda mal alabilirsiniz. Arkadaşlarımız spotta mal almak için şu anda buna al, yani şu anda alıyorlar aşağı doğru ama bir daha söyleyeyim. Ben öyle veya böyle mal alması taraftarı değilim. Not net dönüş gördükten sonra benim sistem mal al, al der. Ama ısrarla eski alışkanlıklardan kurtulamayan, illa mal alacağız diyen, yani benim açımdan net al verdi mi mal alınır arkadaşlar. Yani şurası destek, buradan mal alayım, buradan aşağısı yok, öyle bir sistem yok benim. Net bir şekilde diyecek ki arkadaş ben yukarı döndüm gidiyorum diyecek, ben orada mal alacağım. Yani çünkü şurada mal alındı bakın. Şura destekti, buradan aldı arkadaşlar. Şurası destekti, buradan aldılar. Burası destekti, mal aldılar. Burası destekti. Şimdi sekiz bin yedi yüz destek diyoruz. sekiz bin dört yüz diyeceğiz. Belki yedi bin iki yüz diyeceğiz. Bilemiyoruz.
Benim sistemde net dönmeden mal alınmaz ama ısrarla mal almak isteyen birileri varsa, ki bizim grupta da var eski alışkanlıklara devam eden arkadaşlar, diyoruz ki illa alacaksanız sekiz bin yedi yüze kadar aşağı doğru mal alın. sekiz bin yedi yüzün altına sekiz bin dört yüzde görülebilir veya daha da aşağı olabilir. Ona göre mal alın dedik. Gülden Hanım da mal almış. Bugün e, düşüş devam ediyor. İnşallah almış olduysa düşmemiştir diyelim. Süleyman Süleyman teşekkür ederiz. Tahsin Pamuk demiş ki satıcı haber akış, e, haber akışı aramaya gerek yok. Savaş haberi bahanesi bence. Zayıf piyasa, uygun koşullar, likidite sorunu ve sıkışan kredili pozlar ve kapatmaya zorlayan aracı kurumlar. Bu ortamda yabancı yatırımcı da gelmeyince e, sadece yerli yatırımcıyla bu piyasa nasıl toparlayacak? Kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Ben ilk gün şunu söylemiştim. E, ilk günden sonra, ilk düşüşten sonra arkadaşlar bir sonraki gün, yani dün ben tepki bekliyordum. Çünkü yabancı piyasaların tamamı tepki verdi. Ben dün tepki bekliyordum. O yüzden shortlarımı bir gün önceki akşam, salı günü akşam kapatmıştım. Çarşambaya short taşımadım ben. Neden taşımadım? Çünkü çarşamba ben tepki bekliyordum. Ama şöyle bir şey oldu. Ertesi gün kalktık ve o günde bakın yüzde üç buçukta o gün düştük. Mesela şurada yüzde üç buçukta burada düştük ya. O düşüşte ben şunu fark ettim. Dedim ki arkadaşlar, özel gruptaki arkadaşlara şunu söyledim. Ben shortları kapatıyorum, siz de kapatın dedim. Ama şuraya gelince, bakın ikinci güne gelince e, bir rakam vardı. Buranın altında dedim ki artık tamam, siz de shortlara girebilirsiniz. dokuz bin beş yüzün altında tekrar short açabilirsiniz. Ben de açıyorum dedim. Ama ikinci günde şunu söyledim. Bizim şu düşüşümüz Tahsin Bey'in söylediği gibi bahane. Yani bizim aslında düşüşe, düşesimiz varmış. Biz burada bu haberi bahane edip sert düşmüşüz. Yani aşağı doğru devam ediyoruz ve hala bak yabancı piyasaların hepsi, bakın S and P'yi açayım, bakın S and P, S and P'de böyle bir düşüş yok, görüyor musunuz? Var mı böyle bir düşüş? Bir bize bakın. Bakın canımızı okudular, bir S and P'ye bakın. Bakın. Bir S and P'ye bakın. S and P'de var mı bir düşüş? Yok. Aynı seviyede. Demek ki bizim düşüşümüz o e, İran'ın saldırması sadece bahane edilmiş arkadaşlar. Yani başka problemlerimiz var. Temel problemlerimiz var. Öyle anlıyoruz. Kudret Çömekçi, Ahmet Çimbaş, Dinçer Darıçalı, Abdullah Karpak, e, Abdullah Karapak, Karapçak, Teoman Mete, Hüseyin Başpınar. Teşekkür ederiz. Özcan Aydemir demiş ki borsadan çıkalı beş ay oldu. Borsada bir cacık olmaz. <laughs> Alın terinize yazık demiş. Sobalarla, odunlarla kömürler hazırlayın. Türkiye sıkıntılı demiş. Evet. Temel şeyler. Özcan Bey'in de ifade ettiği gibi temel şeyler. Öyle görünüyor.
Ergun Bey, Mustafa Gürgöz, Necdet Topbasoğlu teşekkür ederiz. Vakıf Finans denmiş. Yani bu ortamda Vakıf Finans herhalde burada düşmüş. Bugün tepki vermeye çalışmış ama Vakıf Finans bir seksen beşin üstüne atarsa bakın bu düşüş devam etmezse burada müthiş bir top oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Omuz, baş, omuz. Yani bir seksen beşin üstü Necdet Bey benim için alım yeri. Şu anda kaçta? bir altmışta. Bu kağıt bir yüzde on beş yükselecek ki benim alım yerime gelecek. Kemal Bey teşekkür ederiz. Kemal Durmuş Dobur demiş. Bakalım Doğan burada ne yapmış? Görüyor musunuz? Doğan burada şu hattı kırmış. Çok sert bir şekilde geri çekilmiş. Peki hedefine gelmiş mi? Bakın Doğan burada şu yapı hedefine henüz gelmemiş. Yani şu destek hatları çalışmış ama eğer Doğan burada hedefine gelecekse yüz elli sekizi görebilir Kemal Bey. yüz elli sekiz Doğan Burda'nın şuradaki ikili tepe hedefi. Bahir, Bahir Bey demiş ki e, Türkiye Cumhuriyeti üzerine oynuyorlar yabancılar. Sebebi basit, ekonomik olarak borsa üzerinde savaş açtılar. Yani temel göstergeler iyi değil ki Bahri Bey. Yani şirketler kar açıklamıyor. E, bir sürü temel anlamda sıkıntı var. Bence düşmesi gayet normal. Olması gereken gibi düşüyor yani. Tepki yani bir beklentiyle biz on bir bine gittik. Ama o beklentilerin hiçbiri gerçekleşmedi. Yani e, ben Kemal Derviş zamanını iyi hatırlıyorum. Kemal Derviş geldikten sonra çok hızlı bir toparlanma oldu ama Kemal şeyde bunu göremiyoruz. Mehmet Şimşek'te. Yani bunu ben teknikçiyim. Temel anlamda ben görmüyorum. Ama bunu yabancı da görmüyordur. Dolayısıyla bu geliş, yabancının gelmesi bu yüzden gecikti. Yerli de artık e, bilmiyorum. Yabancıya yer açmak için midir? Fiili anlamda gerçekten aşağıdan mal almak için midir? Kendileri açısından bilemiyorum. Bu satışlar e, bundan ben öyle olduğunu düşünüyorum. Birileri aşağıdan mal alacak. Tekrar yukarı döneceğiz. Yani ne kadar düşersek düşsün borsaların ana yönü her zaman yukarıdır. Buralar belki bir hafta sonra unutacağız. Belki bir ay sonra unutacağız. Bilemiyorum ama e, bu bölgeleri unutacağız. Çok daha yukarılar on üç, on dört bin, on beş binleri göreceğiz. O konuda sıkıntı yok. Ama şu an için e, ciddi anlamda sıkıntı var. Bu sıkıntıları da net bir şekilde temel kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani yabancı üzerimize oynuyor değil de yabancı yok ki zaten yerli satıyor. Yerli büyük yatırımcı satıyor, öyle söyleyelim. Düşmezse borsa yükselmez. Evet, aynen Cemal Bey. Ertuğrul Bey, Kerem Bey, Erhan Bey, Süleyman Özdemir, öylesine biri, Tansu Bey, Teşekkür ederim. Te- tepkiye oynamalı bence. Tepki oynanmaz. Al verdiği zaman oynanır. Net al verecek. Net al vermediği sürece uzak duralım. Yücel Bey teşekkür ederiz. Yani tepki burası tepkiydi değil mi arkadaşlar? Şu bir tepkiydi. Ne dedim? Bak şurayı özellikle benim yorumlarımı güne bir gün takip eden arkadaşlara şurayı geçmezse çok sıkıntı olur. Yeni dip gelebilir demiştim. Hatırlıyor musunuz? Hatırlayanlar yoruma yaz. Şurayı analiz ederken arkadaşlar çok güzel bir tobo yapısı var. Geri gelip burayı kırarsa çok on bir binlere kadar alırlar. Ama şu yapı özellikle şuraya temas sağlamadığı için benim açımdan ciddi sıkıntı demiştim. O yayını lütfen bir daha izleyin. Şu yani ee, yirmi beş yirmi altı Eylül'de söylemiş olmam lazım. Buraya temas sağlamaması benim için çok tehlikeli. Çünkü bura benim için son zirve. Hatta şöyle demiştim arkadaşlar. Şunu çizmiştim. Tepe, dip, yeni zirve gelmezse şu gelir demiştim. Bunu net bir şekilde hatırlayan arkadaşlar yazsınlar lütfen yorumu. Yani bunu söylemiştim. Dolayısıyla tepki diye tepkide mal alınmaz. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani şunu görmez, görmeniz lazım arkadaşlar. Geldik. sekiz bin yedi yüze gördük. Bir tepki aldık. dokuz bin sekiz yüze kadar. Olabilir mi? Olabilir. Geri çekildik. Yeni dip yapmazsak en güzel mal alım yeri şurasıdır. Ne oldu? Yani tepki de sen nereden tepki olacağını ne bileceksin? Yani tepki dediğin nedir? Şu bir tepki, bu da bir tepkiydi. Burada mal alan hala şu anda yüzde yirmi zararda. Şuralarda mal alan. Tepki oynadık yani. Tepki değil arkadaşlar. Net al verecek. Şu yapıyı görmeden tamam mı? Mal almıyorsunuz. W göreceksiniz. Şu W. Bunu gördükten sonra mal alacaksınız. Yoksa tepki dediğiniz şey ya bir yeni dip yapmaya adaydır. Şurayı geçmezse şu tepki geldik tekrar tepki verdik. Şurayı geçmezsek şu an için bizim eğer direkt şu tepki direkt şurayı geçerse bu bölgenin üstü aldır. Unutmayın. Tepki dediğimiz budur. Şuranın üstü aldır. Eğer tepki yani direkt şuranın üstüne atarsa aldır. Yoksa şu geldi, tepki verdi, şu bir daha gelebilir. Bunun garantisini yani biz koptuk gidiyoruz. Şunun garantisi vardır ama bunun garantisi yok. Şurayı geçerse anca alınır. Yoksa bu gelebilir ki şurada canlı örneğini görüyorsunuz. Semih Bey merhaba. Ee, İhsan Bey İstanbul'a da selamlar. Semih Bey demiş ki bu düşüşler devede kulak ard arda yüzde on dipleri gördük demiş. Sabredip toplayan kazanır. Endeksin evet endeksin düştüğü yerde hiçbir hisse dayanamaz. Bekir CANSEVER demiş. Evet, endeksin düştüğü yerde hiçbir hisse dayanamaz arkadaşlar. En güçlü olan hisse de satılır. Aa, İbrahim Ciğeroğlu teşekkür ederiz. Ertekin Bey teşekkürler. Enerjisa Enerjisa bir ara güçlüydü. Ne yaptı? Bir bakmak lazım.
Saatlikte bir tepki vardı. Yanlış mı gördüm? Varmış. Sonra bakın şöyle güzel bir yapı oluşturmuş ama bakın saatlikte sonra tekrar vermişler. Günlükte Enerjisa şu dibi kırmış. Bak şu dibine gelmiş. Şöyle bir tehlikesi var bu işin. Bakın şöyle bir tehlike. Burası kırılırsa artık elli üç yirmi beşler bundan sonraki hedefimiz. Asıl sıkıntıyı şurası elli üç yirmi beşleri kırarsak yaşarız. Tamam mı arkadaşlar? Burada altmış birin üstüne atmadığı sürece mesela Enerjisa'da alım yapılmaz. Yapı itibariyle. Ya burada yeni yapı oluşturacak ya da altmış biri geçecek. Yoksa bu tehlikeli. Yani satış devam eder. Özellikle bu elli üçlerin altına sarkarsa son dipler burada Fatiha'yı okuturlar. Haberiniz olsun. Miatek. Bakalım Mia hiçbir zaman benim gözümde al vermemişti. Yakın zamanda sattaydı. Aşı yön aşağıydı. Uzun süredir sormuyorlar. Bakın hala devam. Yön aşağı ara arkadaşlar. Şu bölge kırıldıktan sonra burada bir yapı oluşturdu. Bak şu en yakın al buraydı. Sonra son dibi de kırdı. Güçlü destek hattında ama yani bugün hafif yeşil olması sizi kandırmasın. Burada bir al yapısı şu an için yok. İnşallah hızlı tepkiler verirse, yani burada elli bir elli ikiyi geçelim, geçmesi lazım ki en yakın e, güçlü oldu diyebilmek için. Yoksa yön aşağı. Aselsan arkadaşlar, Aselsan bugün iki seksen beşlik güzel bir tepkisi var. Ama günlükte bir alda mıdır? Değildir henüz, onu söyleyeyim. Yani Aselsan saatlik için altmışın üstüne, günlük için altmış dördün üstüne atması lazım. Saatlik altmış, günlük altmış dört. Yemtaş denmiş arkadaşlar. Yemtaş'ın günlüğünü açalım. Bakın bu hissenin günlüğü güzel. Günlük güzel ama on bir bölgesi on doksan on birin üstüne kapanışlar yaparsa devam edebilir. Bu bölgenin üstüne kapanışlar yaparsa devam edebilir. Yoksa burası da geri çekilebilir. Yapı güzel. Bu yapı bir al yapısı. Ama şu bölgenin üstüne kapanışlar yapması kaydıyla. Çimsa denmiş. Çimsa arkadaşlar mükemmel yapıyı maalesef bozdular. Çok güzel yapısı vardı şu bölgenin üstünde. Şimdi satış ivmelendi. Özellikle şu bölgenin altında biraz daha hızlandı. Şimdi otuz bire bakacağız. Eğer otuz biri kırarsa arkadaşlar bu kağıtta şu yirmi dokuz yirmi sekizlere kadar geri gelebilir. Dua edelim şu mavi hat kırılmasın. Burası çok önemli bir hat. Bu hattın altında arkadaşlar burası şu yükselen hattı kırarsa çok daha tehlikeli olur. Yani otuz bir bölgesinin otuz, seksen, otuz bir hattı. otuz birin altı çok tehlikeli Çimsa'da. İnşallah sarkmaz diyelim. Arkadaşlar sormuş olduğum hisselere baktık. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.